Şimdi tabii uzun yıllardır takip ediyorsun Musa abi sen bu Orta Doğu'yu. Gidiyorsun, geliyorsun.
Evet.
Gözlemlerin de var, tanıklıkların da var. İlk bu saldırı haberini aldığında bir şaşkınlık yaşadın mı? Önce buradan başlayayım.
Saldırıdan dolayı şaşkınlık yaşamadım ama saldırının bu kadar büyük çaplı olduğunu doğrusu bilmiyorduk. Yani ilk başta bunu duyunca bu bizi gerçekten şaşırttı. Hele hele yani haberler hani olgunlaşmaya başladıkça saldıran tarafın ta içerilere kadar girdiği, bazı askerleri esir aldığı, bazılarını işte öldürdüğü vesaire gibi bir takım haberler geldikçe gerçekten şaşkınlığımız daha da arttı. Çünkü hiç beklenmedik bir şeydi. Yani bu İsrail'in de, İsrail dışında da başkalarının da beklediği bir şey değildi doğrusu.
Komplolar tabii söz konusu. Hani bazı teoriler ortaya atılıyor. Mossad bilerek göz yumdu. 11 Eylül vari bir hikaye yaratıp daha büyük bir saldırıya zemin hazırlamak için vesaire.
Evet.
Bu tip yorumları da arada kısaca sormuş olayım.
Bu çaplı bir saldırıya izin vermesi mümkün değil. Çünkü yani İsrail halkı açısından düşündüğümüz zaman bu büyük bir felaket. Dolayısıyla Mossad'ın bu şekilde bir şeye izin vermesi mümkün değil. Ama şunu ben de düşünüyorum doğrusu. Bir istihbarat almışlardır. Bu kadar büyük çaplı olduğunu bilmiyorlardır. Fakat böyle bir şeye belki hani kontrollü bir şekilde izin vermek istemiş olabilirler. Diğer taraftansa alt birimler belki de istihbarat birimleri içerisinde bu hazırlık çalışmalarını ya da aldıkları bilgileri yeterince önemsemediler. Belki göremediler gelmekte olanı ve dolayısıyla da yukarı taraflara belki bildirimde bulundukları zaman ciddi bir şekilde bir uyarıda bulunmadılar. Ben zannediyorum böyle bir şey oldu.
Hı hı. Amerikalılar Haziran'dan bu yana Suudilere bastırıyor İsrail'le anlaşın diye.
Evet.
Aslında uzun yıllardır bastırıyor da görüşmeler yoğunlaşmıştı. Hamas sence niye yaptı bu saldırıyı? Sadece bu normalleşme sürecini baltalamak için mi? Filistin davası bitmedi demek için mi? Gruplar arasındaki çatlakları gidermek için mi? Ya da hepsi mi? Yani bu işin tabii hep zamanlaması konuşulur. Ya da gerçekten dar bir operasyonel grup karar aldı ve uyguladı ve bu kadar mı?
Evet. Bence en sonuncusu. Yani elbette bir takım gelişmeleri entegre görmek lazım. Yani birbirinden ayrı elbette göremeyiz. Hepsinin mutlaka bir diğerine bir etkisi var, az ya da çok. Fakat şöyle bir şey var. Yani böylesine bir operasyonu birincisi çok iyi planlamış olmalılar. İkincisi çok uzun süreli üzerinde çalışmış olmalılar. Yani şimdi bugün mesela İsrail basınında bazı görüntüler vardı. İlk olarak örneğin bu gözetleme sistemine saldırı yapıyorlar. Önce onu kör ediyorlar bazı yerlerde. Daha sonrasında işte tankları falan vuruyorlar. Sonra da içeri sızıyorlar. Bazı yerlerde işte tünellerden şimdi sızdıkları ifade ediliyor.
Bir de bunun devamı var. Yani İsrail'in bu şiddetle karşılık vereceğini kendileri de biliyorlardı. Mümkün değil bunu hesaplamamış olmaları. Dolayısıyla da ben bir takım şeyleri göze alarak ve İsrail tabii bütün şeye rağmen, yani daha önceki ta Oslo'dan başlayalım, o görüşmelerden bu yana bir takım verdiği sözleri yerine getirmiyor. Durmadan da kendi politikasını uygulamaya devam ediyor. Diğer taraftan son dönemlerde özellikle İsrail'in birkaç önemli darbe vurduğunu görüyoruz. Yani işte şeyde hani Cenin'de olsun, Nablus'ta olsun, Kudüs'te kendisinde olsun, yani Mescid-i Aksa etrafında olsun ciddi darbeler vurdu. Dolayısıyla da bir cevap vermeleri gerektiğini düşünmüş olmalılar. Ve dediğim gibi de uzun süreli bir çalışma bu. Ben sadece Hamas'ın işi olduğunu düşünmüyorum. Yani devletler bazında söylemiyorum bunu. İran elbette ki sürekli destekliyor, sürekli akıl hocalığı yapıyor. Ayrı bir şey ama muhtemelen şey içerisindeki, Filistin içerisindeki bir takım örgütlerin beyinleri bir araya geldiler ve bir operasyon odaları var zaten. Ortak bir çalışmaları var aslında. Bir araya geldiler ve böyle bir şeyi hazırladılar. Dolayısıyla ben sadece Suudi Arabistan meselesi, sadece işte Amerika Birleşik Devletleri'nin çalışmaları ya da bölgedeki diğer gelişmelerle ilgili olduğunu düşünmüyorum. Bunu tutturabilmeleri kolay değil çünkü yaptıkları iş çok büyük bir iş.
Yani o zaman şu tip açıklamalar çok kafana yatmıyor anladığım kadarıyla. İşte Orta Doğu'da bir barış süreci vardı ya da tırnak içinde bir diyalog ve barış sağlama süreci. Bunun bir ucundan örneğin Çin tutuyordu. İşte İran, Suudi Arabistan.
Evet.
Bir ucundan Amerika kendi gündemini dayatıyordu.
Evet.
Suud, İsrail. Türkiye'de kafasını sokmaya çalışıyor ve başarıyor da belli ölçülerde normalleşme gündemi anlamında. Hani bunlar bir tarafa, bir de Filistin içindeki dinamikleri de görmemiz gerektiğine mi işaret ediyorsun abi? Ben doğru mu anladım?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani şöyle bir durum var. Bu örgütlerin kendi içlerinde elbette ölümcül bir rekabet söz konusu. Yani her birisi kendisine bir etki alanı yaratmaya çalışıyor. Bu doğru. Ama böyle bir durum söz konusu olduğunda, örneğin İsrail saldırısı söz konusu olduğunda, tıpkı bu son şeyle beraber, işte Hamas'ın saldırısıyla beraber şey tarafının, Batı Şeria tarafının, yani Filistin hükümetinin de buna destek çıkması gibi, ki aralarında gerçekten çok ciddi şeyler yaşandı bir zamanlar.
Hı hı.
Bunlar bir araya gelebiliyorlar. Bir de hani bu şeyle ilgili olarak hani Çin'in devreye girmesi gerçekten Orta Doğu'da yumuşak rüzgarlar estirdi ve son derece olumluydu bu. Ama bunun devamında ilk olarak örneğin Filistinliler açısından durumu değiştirecek bir adım yoktu.
Hı hı.
Pratiğe baktığımız zaman, sahaya baktığımız zaman Filistinliler acı çekmeye devam ediyorlar. Ne olursa olsun. Ya ben eminim şundan, yani Çin'in politikalarına baktığımız zaman şeyi görebiliriz. Yani örneğin bir Amerika Birleşik Devletleri gibi sadece İsrail lehine olacak politikalar yürütmez. Ama o zamana gelene kadar acaba Filistinliler kalacak mı ya da dayanabilecekler mi? Böyle bir soru işareti var. Diğer taraftan da gerçekten gelişmeler ne olursa olsun pratikte İsrail yeni yerleşim birimleri açmaya devam ediyordu, insanlar ölmeye devam ediyordu, acılar devam ediyordu. Dolayısıyla da hani sadece işte bu şeylerle ilgili yani dış gelişmeler ya da küresel bir takım gelişmelerle ilgili olduğunu zannetmiyorum.
Hı hı. Şimdi tabii burada bu örneğin Gazze'ye bir kara harekatı yapabilir mi İsrail? 2005'te çekilmişti İsrail ordusu oradan ve tabii girmesi, çıkması bunlar hep çok ağır maliyetleri oldu İsrail'e.
Evet. Evet.
Yeniden bunu göze alabilir mi ve alırsa bu Arap kamuoyunu, diğer Arap ülkelerindeki insanları, toplumu etkiler mi? Nasıl etkiler? Yani bunun biraz bölgeye etkileri ne olur?
Zannediyorum İsrail böyle bir kararı alırsa eğer, alırken çok zorlanacak. Çünkü zaten hani işin pratiğine baktığımız zaman hayır, almış değiller.
Şu an alamadılar galiba değil mi tam olarak? O karar böyle sallantıda galiba.
Tabii. Yani şöyle bir şey var. Savaş durumuna geçtiler ve açıklamalar, mesela bugün bir açıklama vardı kabine sözcüsünün. Bu Hamas'la son savaşımız olacak gibi bir ifade. Yani Hamas'ı yok edeceğiz ifadesi. Fakat dezavantaj şu İsrail açısından, saldıran taraf daima aslında dezavantajlıdır. Yani savunan taraf çünkü kendi bütün savunmasını iyi bir şekilde tahkim etmiştir. Dolayısıyla da İsrail açısından baktığımız zaman asker kaybı çok önemli, insan kaybı çok önemli. Yani İsrail bunu göze alır mı? İsrail hükümeti bunu göze alır mı? Bu sorunun cevabı eğer evet olursa belki bunu yaparlar. Ama bunun çok kolay olacağını zannetmiyorum. Bir taraftan da hava bombardımanı devam ediyor ama nereye kadar devam edecek? Yani bunun çok da etkili olma imkanı yok. Dolayısıyla çaresiz bir durumda şu anda İsrail hükümeti. Ha böyle bir şeyi yaparsa eğer, bana göre zor bir karar ama eğer böyle bir şeyi yaparsa birincisi çok kanlı bir savaş olacak kesinlikle. Yani iki taraf açısından da söylüyorum bunu, çok kanlı olacak. İkincisi ise eğer Filistin halkı daha da zor duruma düşerse belki ilk olarak işte yani Hizbullah başta olmak üzere bir takım refleksler görmeye başlayabiliriz.
Arap dünyasındaki bakış da mutlaka değişecektir. Yani son zamanlarda İsrail'le evet ilişkileri geliştirmeye başladılar ama bakış da değişecektir. Çünkü sonuç itibariyle kendi kamuoylarının bu tepkisinden de çekinebilirler. Dolayısıyla ben İsrail açısından böyle bir kararın alınmasının çok kolay olmadığını, eğer alınırsa böyle bir kararın önümüzdeki günlerin de çok kolay olmayacağını düşünüyorum.
Öyleyse Hamas tabii birebir de İsrail ordusuyla başa çıkması askeri anlamda yani mümkün olmadığını sanırım onlar da biliyordur.
Elbette, elbette, elbette.
Ama toplamda demek ki şöyle diyebilir miyiz? İsrail'i en zor tercihiyle baş başa bırakacak şiddetli bir yöntemi mi tercih etti Hamas burada? Anlamlandırmaya çalışıyoruz biz.
Bunu evet ya bunu hesaplamış olmalılar. Ya bu şeyler hani örgütler çok tecrübeli insanlar bunlar. Yani bu savaş konusunda çok tecrübeli insanlar. Yılların birikimi var bir kere. İdeolojileri ne olursa olsun. Onlar ayrı bir şekilde tartışılır. Kabul edilir edilmez. Ama teknik olarak baktığımız zaman dünyanın en tecrübeli örgütlerinden bahsediyoruz. Dolayısıyla bunların örneğin biz saldırdık, İsrail buna şu şekilde şu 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 olasılıklarla cevap verebilir o şeyini, başlığını düşünmemiş olmaları, tartışmamış olmaları mümkün değil. Dolayısıyla böyle bir şeyi de bekliyorlardır mutlaka. Ve bir kararlılık söz konusu bu sefer onu görüyorum. Diğer taraftan tabii şu da var. Örneğin işte İslami Cihat'tı, Filistin Halk Kurtuluş Cephesi'ydi ve diğer bir takım işte örgütler hala geri planda duruyorlar. Bu aralarındaki bir anlaşma sonucu mu yoksa Hamas'ın kendisinin bir inisiyatifi olarak mı başlatılan bir şey ve arkasından onlar da zaten hani buna hazırlar ve bekliyorlar mı? Bu sorunun da cevabı önemli bence. Çünkü eğer böyle bir plan yapılmışsa elbette diğerleri de bekliyorlar ve bu olasılığın değerlendirilmemiş olması, İsrail'in kara saldırısının olasılıklar içerisinde yer aldığını düşünmemiş olmaları mümkün değil. O nedenle evet bunu da göze alarak böyle bir şey yapacağını hesaplayarak bu saldırıya başlamışlardır diyebiliriz.
Biraz da İsrail tarafından bakalım. İsrail de şu anda öyle bir şey yapmalı ki bu yediği baskını ve psikolojik darbeyi, işte insanlar Türkiye'ye gidiyor, Almanya'ya gidiyor ki nüfus en önemli şey İsrail açısından. Dünyanın dört bir yanından insan toparlıyor İsrail.
Evet.
Hamas da bunları kaçırıyor. En azından şimdilik psikolojik bir baskı yarattı.
Evet.
Bu psikolojiyi İsrail devletinin değil mi? Hani terse çevirmesi için yeniden demir yumrukla ben güvenliği sağlıyorum demesi lazım. O zaman ne yapabilir teknik olarak?
Evet.
Mesela Amerika ile birlikte her yeri bombalar mı? Lübnan'ı, Suriye'yi, Gazze'yi. Yani nasıl yaparsa bu işten kendisince iyi çıkar.
Ben Amerika Birleşik Devletleri'nin tabii uçak gemisini gönderdi, yani bir filo gönderdi. Ama doğrudan bir bombardımana katılabileceğini zannetmiyorum. Katılacağını zannetmiyorum. Çünkü bu savaşı farklı bir yere götürür. Yani üstelik İsrail açısından da olumlu bir şey değil yani. Diğer taraftansa mesela yani yerel dinamikleri düşünmemiz lazım. Dediğim gibi yani yine hani Hizbullah ismini şey yapacağız ama o gerçekten bölgede önemli bir aktör ve İsrail'le zaten hani sürekli şeyler yani bir atış halindeler. Dolayısıyla da onlar da hani eller tetikte bekliyorlar. Filistin'de örgütlerin yanı sıra. Dolayısıyla Amerika'nın bu şekilde müdahale edebilmesi çok da mümkün değil. Ama böyle bir şey olursa işin içerisine elbette Lübnan da girecektir. İsrail ise bence kara harekatı yerine belki kara bombardımanı, yani harekatın ne kadar bir parçası olarak görülebilir bilmiyorum. Ama bir kara bombardımanı da yapabilir. O şekilde ilerlemeye çalışabilir. Yani zannedilenden hani bir baskın yerine daha yavaş, daha ince işlenmiş, belki blok blok, belki mahalle mahalle ilerlemeye çalışabilir. Bu çok uzun vadeli bir şey. Diğer taraftansa bence en önemli kozlarından bir tanesi tamamen Gazze'yi ablukaya alması. Zaten bugün itibariyle böyle bir açıklama da yaptılar. Dediler ki tamam, bütün şeyi Gazze'yi abluka altına aldık. Eğer böyle bir şey yaparlarsa bir süre sonra Gazze kendi içerisinde tabii kaynakları tükenmeye başlayacak. Ve bu onlar açısından da bir kriz oluşturabilir. Zannediyorum İsrail böyle bir yöntemi seçecek. Ama diğer yandan da Mısır olsun, başka bazı ülkeler olsun ki Türkiye de bu konuda gönüllü olduğunu açıkladı. Ama ben Mısır'ın daha önde olduğunu düşünüyorum. Yani coğrafik olarak da o şekilde. Mısır gibi ülkeler nezdinde girişimde de bulundu. Yani bir taraftan İsrail bütün bu askeri adımlarını atmaya devam edecek ama diğer yandan da İsrail de şu anda aslında bu meselenin sona ermesini ister. Elbette esirler çok önemli İsrail açısından, insan unsuru çok önemli. Bunları belki garantiye alarak bundan çıkmak ister. İşte bunun için çaba sarf ediyor. Dolayısıyla bir yandan evet İsrail'in saldırmaya devam edeceğini, hava bombardımanının devam edeceğini, diğer yandan karadan çok yavaş bir şekilde hiç riske girmeden belki bir şey yapabileceğini, başlatabileceğini, aynı zamanda ablukayı çok sıkı bir şekilde, yani daha öncesine göre belki çok daha sıkı bir şekilde, belki sinek uçurmayacak şekilde yapacağını ama bir yandan da diplomatik çabalara devam edeceğini zannediyorum.
O zaman şu soruya nasıl kısa yanıt verebiliriz? Bu savaşın kısa vadede Orta Doğu'nun başka coğrafyalarına yayılıp yayılmaması. Yani bu sorunun cevabını İsrail'in vereceği, atacağı adım mı belirleyecek? Ya da İsrail dışı başka faktörlerin katılmasını ne belirler burada? Yani savaşın yayılıp yayılmaması anlamında.
Bence tamamen İsrail'in kararı olacak. Yani İsrail ne şekilde bundan sonra adım atacak, bunu gösterecek olan bu. Tabii dış aktörler derken Amerika Birleşik Devletleri, hani az önce işte böyle bir şeye kalkışamaz dedim. Ama Örneğin bir çılgınlık yapar mı Biden? Yani seçimlere gidecek. Netanyahu ile birlikte hareket eder mi? Ben zaten hani araları hiç de iyi değil zaten aslında da ama devlet olarak İsrail ile Amerika Birleşik Devletleri'nin etle tırnak gibi olduğunu söylemek lazım. Dolayısıyla böyle bir şey olur mu? İsrail buna zorlamaya çalışır mı? Bence bu soruların cevabıdır şeyi belirleyecek olan. Yani hem başka aktörlerin girmesini hem de İsrail'in kendisinin doğrudan Gazze'ye yönelik tavrı işte belirliyor olacak. Dolayısıyla bu iki faktör üzerinden gidebiliriz ve ikisinin de başında İsrail var. O yüzden bundan sonra İsrail'i görmemiz lazım. Yani bu meselenin nereye doğru gideceğini anlayabilmek için.
Tabii sivri açıklamalarıyla bildiğimiz Dimitri Medvedev'in eski Rusya Devlet Başkanı ve Başbakanı bir tweet'i var.
Evet. Evet.
Ya diyor ki Ukrayna'da Nazi rejimine teslim ettiğiniz silahlar şimdi diyor kara borsada satıldı ve İsrail'e karşı kullanılıyor.
Evet.
Böyle mesajları var. Rusya'nın mesajlarını nasıl değerlendirdiniz siz bu krizden sonra? Çok İsrail'e çok sert değil mi İsrail'e karşı?
Kesinlikle sert. Çünkü Ukrayna meselesinde İsrail Ukrayna'nın tarafında yer aldı. Kaldı ki zaten hani Zelenski ile ilgili olarak daha önceki bazı işte başkanlarla ilgili olarak İsrail'in ne kadar etkili olduğu konuşuluyor. Yani bu ilişkiler konuşuluyordu. Dolayısıyla da Rusya, İsrail'in Ukrayna meselesinde olması gereken, onların tarifi neyse artık, olması gerekeni yapmadığı düşüncesinde. Ve dikkat edecek olursak birbirlerinin ayağına basmaya çalışıyorlar aslında. Dolayısıyla da bu böylesine bir gelişmede zaten Medvedev'in de hani Putin gibi yapmıyor açıklama. Yani daha sonra Putin Medvedev gibi açıklamalar yapmıyor yani üslup olarak. Medvedev'in sarkastik açıklamalar yaptığını biliyoruz. Özellikle mesela Batı'ya yönelik olarak da şahsi olarak da yani hakaretler içeren, dalga geçen, alay eden vesaire bir takım ifadeler de kullanarak tweetler atan birisi. Bunu o yüzden yadırgamamak lazım ama Rusya açısından, Rusya-İsrail ilişkileri açısından ve bu gelişmeler özelinde Rusya'nın tavrı açısından elbette önemli mesajlar da içeriyor bu tweetler.
Şimdi şu var, biraz tarihten bir soru soracağım Musa abi. 73 Yom Kippur malum.
Evet.
Daha sonra işte petrol üreten ülkelerin üretimi kısması vesaire. Tabii öyle bir dünyada yaşamıyoruz. Sovyetler Birliği yok. Yani baktığımızda ambargo koyacak bir petrol üretici ülke onlar da yok sanki. Yani eskisi gibi böyle bir toptan işte bazı partileri zayıfladı vesaire. Ama yine de bu biraz ekonomi sorusu gibi ama piyasalarda şöyle şeyler var. Acaba böyle o senaryonun bir benzeri tekrarlanır mı? Ne dersin abi sen? Böyle bir risk görüyor musun?
Yok, zannetmiyorum. Şöyle bir şey var. Hani demin konuşuyorduk ya, yani İsrail işte kara harekatı başlatırsa, çok ağır bir biçimde basarsa Arap ülkelerinin tavrı değişebilir diye. Ama zaten Rus, yani Ukrayna kriziyle beraber dünya çok hassas bir şeye geldi, kırılgan bir noktaya geldi. Buna daha fazla izin verilir mi doğrusu bilmiyorum ki geçtiğimiz birkaç gün içerisinde Suudi Arabistan'ın Biden lehine, daha sonra Prens Bin Selman'ın Biden lehine, yani İsrail ile ilişkilerin düzelmesi, nükleere ulaşabilmeleri vesaire şartlarıyla Biden lehine petrol üretimini arttırabileceği sözünü verdiğini okudum. Yani belki de hani bu şekilde olmayacak. Yani buradan baktığımız zaman işte ta o 74'teki vesaire hani öyle bir tavrın olacağını zannetmiyorum. Zaten hani Arap ülkeleri artık eskisi gibi bakmıyorlar Filistin meselesine. Herkes tırnak içinde söyleyeyim bıkmış durumda. Yani herkes kendi başının çaresine bakmaya çalışıyor.
Hı hı.
Bu son dünyada hani geldiğimiz konjonktürde. O yüzden ben çok sert bir şey olacağını düşünmüyorum. Hele hele tamamen hani senin vurguladığın o çok önemli. Bazı partilerinin hani zayıflamış olması. Tabii bunu şey anlamında söylüyorum. Yani Arap düşüncesinin zayıflamış olması. Artık öncelikleri farklı.
Hı hı. Biraz Arap-İsrail çelişkisinden Filistin-İsrail'e doğru küçüldü sanırım bu mesele.
Yani tam da evet. Tabii, aynen. Yani o şekilde oldu. Tabii yani yıllar içerisinde oradan çıktı. Artık işte bir İsrail'in neredeyse artık bir iç işi olarak görülüyor. Yani bu şey anlaşmalarına baktığımız zaman, yani Trump döneminde yapılan anlaşmalara baktığımız zaman, normalleşmelere baktığımız zaman, örneğin Ürdün, Suudi Arabistan aynı şekilde açıklamalar yaptıklarında hep şuna vurgu yaptılar.
Hı hı.
Dediler ki tamam biz Filistin halkının çektiği acıları biliyoruz. Ama bu anlaşmalar sonucunda İsrail artık yeni yerleşim birimleri açmayacağı sözünü veriyor. Dolayısıyla bu Filistinliler için faydalı. Ya demek istedikleri şu ana kadar gelinen noktayı artık kabullenin, bundan sonrası için bir kazanım elde edeceksiniz dediler. O da olmadı. O da olmadı ama bu bile, yani o açıklamalar bile zaten artık yıllar içerisinde Filistin meselesine, İsrail'e nasıl baktıklarını da, bakış açılarının nasıl değiştiğini de gösteriyor.
Peki sence İsrail demir yumruk mu olur? Yoksa Netanyahu'ya karşı ordu içerisinden bile itirazlar yükseliyordu. F-16 pilotları işte bu radikal yönetimi kabul etmiyoruz diye mektuplar yazmışlardı ilk iktidara geldiği zaman.
Evet, evet,
Çünkü epey radikal partilerle ittifak kurarak Netanyahu şey oldu.
evet.
İsrail içinde acaba ya işte radikallik bu sonucu doğuruyor yaklaşımı mı güçlenir yoksa yumuşak davranırsak işte başımıza bunlar gelir şeklinde bir düşünce mi acaba İsrail kamuoyunda güçlenir?
Şu sıralarda karşı düşüncenin çok güçlü olacağını zannetmiyorum. Çünkü savaş hali var. Yani bir taraftan herkesin bir panikle hareket ettiğini görüyoruz. Diğer taraftan tabii parlamento içerisindeki bazı partilerin açıktan itiraz ettiklerini, bütün bu çatışmaların sebebinin Netanyahu olduğunu açıkladıklarını da görüyoruz. Ki İsrail'de böyle bir kamuoyu var. Yani bütün işte İsrail vatandaşları, bütün Yahudiler hepsi Araplar ölsün, Araplar kesilsin falan demiyorlar. İsrail'de de güçlü bir şey vardır aslında. Anti savaş lobisi var. Ama tam da bugünlerde böyle bir şey muhtemelen ihanetle özdeş tutulacaktır. Öyle tutulduğu için de şu anda kimse sesini çıkartmayabilir ama bu iş uzamaya başlarsa eğer tam da senin tarif ettiğin şekilde muhtemelen Netanyahu'ya yönelik olarak bu sefer şey başlayacaktır. Ki zaten böyle bir rahatsızlık var. Yani ordu içerisinde de bürokrasi içerisinde de zaten böyle bir rahatsızlık var. Dolayısıyla Netanyahu'nun çok uzun bir zamanı yok. Zamanı çok kısa. Yani bunu çok iyi değerlendirmesi lazım. Aksi halde gerçekten İsrail içerisinde kamuoyu kendi aleyhine dönecektir.
Peki son olarak şunu da biraz istersen konuşalım Musa abi. Suriye'de uzun yıllardır bombardıman yapıyor. İran hedeflerine vuruyorum gerekçesiyle İsrail yönetimi.
Evet.
Suriye'ye yönelik daha ciddi bir baskın, taarruz, hani çünkü sürpriz bir baskın yedi. Acaba İsrail'de başka bir noktadan bir sürprizle Filistin direnişi olarak adlandırılan hattı zayıflatacak bir, ya da Lübnan'da olabilir bu, beklenmeyen bir caydırıcılık ortaya koymaya girişebilir mi?
Şöyle yapabilir. Yani iki ihtimal hani değerlendirelim. Suriye tarafına eğer böyle bir saldırı yaparsa artık neredeyse herkesin rutin olarak gördüğü saldırılardan bir tanesi olacaktır. Yani Suriye devletine yönelik olarak değil, zaten o açıklamayı o yüzden yapıyorlar. İşte militanlara yönelik olarak yapıyoruz biz bu saldırıları diye yapıyorlar bunu. Ama Suriye devletine, Suriye devletinin herhangi bir sembolüne yönelik bir saldırı yapacağını düşünmüyorum. Ama Lübnan açısından baktığımız zaman bunun daha da düşük bir olasılık olduğunu zannediyorum. Çünkü Hizbullah'ın bu savaşa girmesini kesinlikle istemez İsrail. Yeni bir cephe açması demek ve ciddi bir cephe açması demek. Üstelik karadan yeni bir cephe açması demek. Bu şey açısından, İsrail ordusu açısından çok da üzerinden gelinebilecek bir durum ortaya çıkartmayabilir. O yüzden ben İsrail'in şu sıralarda belki bir iki nokta atışı Suriye içerisinde olabilir. Şuna da dikkat ettim ben bugün. Bu şeyin ordu sözcüsünün şöyle bir açıklaması var. Diyor ki biz İran'ın bu meselenin planlama ya da uygulama aşamasında dahli olduğuna dair elimizde herhangi bir şey yok, bir kanıt yok. Yani Yani böyle bir ifade, elimizde böyle bir veri yok ifadesini kullandı. Şimdi iki ihtimal var. İran gerçekten bu işin tamamen içinde yer alıyor. Yani bu sadece İran yaptırdı, emretti, onlar yaptı anlamında değil ama zaten beraber çalışıyorlar. İki, İran bu işin içinde değil. Eğer İran içindeyse ve böyle bir açıklama geliyorsa bu bile aslında İsrail devletinin hani İran işte olsaydı vuracaktınız şeyi üzerine, söylemi üzerine belki bir önlem olarak görülebilir. Yani böyle bir cümle. Çünkü kendilerine böyle bir eleştiri yöneltilecek. Eğer İran gerçekten işte bu işin arkasında çıkarsa bu sefer şunu söyleyecekler: İran'ı niye vurmuyorsunuz? Ama böyle bir ihtimali belki ortadan kaldırmak ya da kendileri gerektiğinde kullanmak üzere böyle bir takım cümleler kuruyorlar. Bu da ne kadar dikkatli davrandıklarını gösteriyor.
Hı hı.
Yani bu saldırılar konusunda.
Hı hı. O zaman son olarak şöyle diyeyim. Bu hamlesiyle Hamas hangi taşı çekmiş oldu İsrail'e? Yani elbette şahmat durumu söz konusu değil ama politik bir kazanım elde edebilir mi Filistin grupları bu mesele sonunda?
Mümkün. Edebilir, hatta ettiler bile. Bence şu anda ettiler. Yani bunun bedeli çok ağır olabilir, çok büyük olabilir. Önümüzdeki günlerde gerçekten belki Hamas diye bir örgütü gerçekten İsrail şey yapacaktır. Büyük oranda yıpratacaktır. Yani tamamen yok etmesi mümkün değil ama yıpratacaktır. Fakat zaten Hamas'ın şeyi bu, felsefesi bu. Yani ben bir şekilde bu nedenle aslında bu Hamas'ın yaptığına bir intihar saldırısı, yani toplu bir intihar saldırısı diyorum. Ne kadar tanım hani oturur onu bilmiyorum ama bu şekilde bir şeyi hesaplamış olmalılar. Tarihteki görevleri var. Kendilerine biçmiş oldukları bir misyon var. Dolayısıyla bunun içerisindeki şu ana kadarki en önemli hamlelerini yaptılar. Evet, bu şahmat hamlesi değil elbette ama gerçekten de Filistin meselesinin bir kere daha bütün dünyada konuşulmasını, üstelik tarihiyle beraber konuşulmasını sağladı. Dolayısıyla Filistinli örgütler açısından baktığımız zaman gerçekten bir kazanım. En önemlisi de o psikoloji kırıldı. Yani yenilmez İsrail ordusu, çelik İsrail ordusu psikolojisi kırıldı. Demir kubbe algısı kırıldı. Bundan sonra mesela İsrail çok daha dikkatli olacaktır. Kendi içindeki tartışmalar çok daha şiddetli olacaktır. Filistinli örgütlerse çok daha özgüvenle hareket edeceklerdir. Böyle bir kırılma noktası oluşturdu bence.
Çok teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.